Evet, yani bu tabii nüfusun yaşlanması da çok önemli problem. Biz hala Avrupa'ya göre çok şanslıyız. Doğu Avrupa'ya göre de şanslıyız.
Kesinlikle.
Ama tabii bu da sonsuza kadar böyle gitmeyecek. Türkiye nüfusu da yaşlanıyor. Yani burada şimdi hep konuşuluyor. Yani teknoloji gelecek, efendim insanlar işlerini mi kaybedecek? Bugüne kadar hiç böyle olmadı. Yani birinci sanayi devriminden işte internet devrimine kadar bir sürü devrim denedik. Şimdi gördük, şimdi yapay zeka görüyoruz. Yine araştırmalar diyor ki yine bu problem değil. Yani insanların yaptığı işleri yapabilir hale geliyor teknoloji ve makineler. Ancak insanlara yeni iş alanları çıkıyor. Artı bir de sizin söylediğiniz demografik değişim. İnsanlar yaşlandıkça artık yani şimdi emekli olan bir kitle var Avrupa'da özellikle. Türkiye'de de yavaş yavaş bunu görmeye başlayacağız. Yani 100 birim insan emekli oluyorsa Almanya'da 30 birim insan, 40 birim insan istihdama giriyor. Dolayısıyla siz yarın öbür gün insanlara yapacak iş bulamayacak değilsiniz, işe insan bulamayacak durumuna geleceksiniz. Dolayısıyla aslında bu yapay zeka, dijital dönüşüm, robotlar buradaki istihdam açığında bana sorarsanız kapatacak. Yani tam tersi bir problem yaşıyoruz ve sonunda da yine bu istihdamı bizim sürdürebilmemiz için mutlaka mutlaka teknolojiye yatırım yapmamız gerekiyor. Yani Dünya Ekonomik Forumu'nun birkaç sene önce geleceğin işi tanımıyla çıkardığı rapor var. İçinde Türkiye'nin de bulunduğu 26 ülkede diyor ki 92 milyon iş ortaya çıkarken 80 milyon iş ortadan kalkacak diyor. Yine istihdam yaratıyor. Yani yapay zeka da istihdamı azaltmayacak, bana sorarsanız istihdamı arttırmaya devam edecek diye ben görüyorum açıkçası.